Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Taşerona Kadro Son Dakika Haberleri 2023, çalışma son adımda. 90 bin taşerona kadro ne zaman, kimleri kapsıyor, şartları neler? Taşeron işçi kadro haberleri konusunda araştırmalarını sürdürüyor. İşçi ve işveren taşerona kadro son dakika 2023 haberleri takibine devam ediyor. Meclisin seçim tatili öncesinde açıklama yapan Bakan Bilgin, kadro çalışmasının neredeyse tamamlandığını kamuoyu ile paylaşmıştı. Şimdi vatandaşlar 90 bin taşerona kadro ne zaman, kimleri kapsıyor, şartları neler sorularına yanıt arıyor. Sözleşmeli personel ve geçici işçiler sonrası sıra taşeronlarda olacak. Bakan Bilgin açıkladı, çalışmanın büyük bir kısmı tamamlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin canlı yayında yaptığı açıklamada konuya dair şunları kaydetti. Kamudaki taşeronları planladık. Meclisin önümüzdeki haftadan itibaren çalışamayacağı bir dönemdeyiz. Önümüzde dosyamız duruyor. Çalışmanın büyük kısmını tamamladık. Seçimden sonraya kalır diye düşünüyorum. Çözeceğimiz konulardan birisi bu. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. İstiklal Madalyası verilmiş bulunanlara vatani hizmet tertibinden şeref aylığı bağlanması hakkında kanun ile bazı kanunlarda ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanunla, muharip gazilerin aylıkları arasındaki farklılıklar giderilecek ve asgari ücretin net tutarında aylık ödenecek. Başkan Erdoğan ve Türk İş görüşmesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ı AK Parti Genel Merkezi'nde kabul etti. Atalay görüşmeye ilişkin, ülke seçim atmosferinde ama bizim konumuz 700 bin işçinin kamu sözleşmesi var. Ana başlık oydu. Cumhurbaşkanının yaklaşımı iyi olduğu için Çalışma Bakanlığı'na talimat verdi. Şimdi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile görüşeceğiz, dedi. Gündem taşeron işçilerin kadroya geçmesi. Başkan Ergün Atalay, seçimden evvel 700 bin işçinin kamu sözleşmesinin bitmesini istiyoruz. Gündem, geçici işçi, kamu sözleşmesi ve taşeron işçilerin kadroya geçmesi, diye konuştu. Taleplerimizi tamamına yakını halloldu. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, taşerona kadroyu tekrar gündeme taşıdı. Kapsam dışında kalan taşeron işçilerin kadro sorunun devam ettiğini belirten Atalay, çalışma hayatı ile ilgili taleplerimizin tamamına yakını halloldu. KİT'lerdeki taşeronlar ile kamuda kapsam dışında kalan taşeron işçilerin kadro beklentisi devam ediyor, dedi.
90 bin taşerona kadroda son durum. 90 bin taşeron işçi kadroya geçmeyi bekliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı takviminde ilk sırada geçici işçi sorunu yer alıyor. Bu sorunun çözülmesi ardından sırada taşerona kadro olacak. Konuya dair Bakan Vedat Bilgin'den açıklama geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin daha önce yaptığı açıklamada 1 milyon işçiye daha önceki yıllar kadro verildiğini ve o düzenlemeden 90 bin işçinin yararlanmadığına vurgu yaptı. Bakan Bilgin açıklamasında, onların problemlerini Kasım ayında ya da daha erken çözmüş olacağız. Şu anda geçici işçiler sorunu var, 90 bin işçinin kadroya alınması için çalışmalarımız sürüyor, diye ifade etti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.